O ilmi, ilim hisse dönüşmüşse o fiile dönüşür. Kafadaki ilim vicdana dönüşürse iltizam fiile dönüşür, namaz kılar. Namaz kılmayanlar namaz kılmayı bilmediğinden değil. Namaz bilgisi yok mu? Var. Peki niye kılmıyor? Namaz bilgisi var ama namaz duygusu yok. Duygusu yok. Yani kafadaki bilgi vicdanına inmedi. Ayette şey, hadiste de geçiyor, ayette de geçiyor. Onların imanı diyor, boğazından aşağı geçmedi diyor. Ha? Sonra bunu yaşarken senin de itikadını oluşturuyor. Şimdi gelelim bu bugünkü psikoloji hastanelerdeki bütün travmaların, panik, panik atak, depresyon, intiharın sebebi şu serbest bölgeyi kontrol etmeye kalkmasından kaynaklanıyor. Yani burası serbest bölge olduğundan bende niye kötülük var, niye kötü düşünüyorum, niye en yakınıma şehvet duyuyorum, niye e, efendim ben iyi değilim, niye bu kadar imkanlar her şey var olduğu halde kötü kötüyüm gibi. Tamam. Sebebi şu, burası kontrol edilemeyeceği bir şeyi kontrol etmeye kalkıyor. Burada şeytanlıklar da var. Bizde şeytan yok mu? Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, büyük cihat nedir? Küçük cihat savaşmak, ölmek.
Evet.
Büyük cihat içinden geçenleri söylemiyorsun, yapmıyorsun. Büyük cihat bu. Ha, yapmıyorsun. Bu, bu içinden geçen serbest bölge, bir de şeytanın şey, sırrını söyleyeyim. Kendi sözü var ya, iyi değilim, kötüyüm. İnsana şöyle hissettiriyor. Bu iyi değilim, kötüyüm, ben benim zannediyorsun. Oysa iyi olmayan kötü ise de kendisi şeytanın kendisidir. Bak bir daha söylüyorum. Şeytanın sözünü, kendi sözüm. Mesela senden bir şey duydum. Kulağıma geldi. Gittim öteki tarafa. Ya arkadaşlar şöyle şöyle. Ya nerede biliyorsun? Bu benim fikrim. Oysa senden aldım. Öyle değil mi? Senden aldım, çaldım, oradan benim malım gibi satıyorum.
Evet.
Ha, kafamızda bir hannas var. Hannas. Hannas. Hannas demek bu serbest bölgede şeytan bulunabiliyor. Öflü öflüyor. Melek de bulunabiliyor. İlham ediyor. İkisi de var. Şeytanın o öflemesi var ya, iyi değilim, kötüyüm, kalbim duracak, öleceğim, imansız mı olacağım, kefene gireceğim, toprağın altına ne yapacağım? Hep bunları pompalayan, kaza olacak, aha şu olunca ne olacak, trafik kazası olacak, Allah olunca ben şey, hastaneye kaldıracaklar, yüz on iki çağıracaklar.
Evet.
Buraya şeytan pompalıyor bunu.
Bunu pompalayan o. O zaman Üstad Bediüzzaman diyor ki onu tanırsan ee, olumsuzluklar hiç unutma. Vesvese ve düşünce bozuklukları Allah ve meleklerinden gelmez. Allah ve melekleri insanların morali bozulsun, psikoloji bozulsun diye hiçbir olumsuzluk ilhamı vermezler. Bütün olumsuz ilhamlar, vesveseler, vehimler, düşünceler şeytan ve türevlerinden oluyor. Ya cinler üflüyor sol kulağından, ya şeytan veya nefs emmare. Cinler üfürürse bizde cinnet ve cinsellik oluyor. Cin olduğu nettir. Ha, o zaman diyeceksin ki benim şu düşünce bozukluğu bana ait değil. Burası serbest bölge.
Evet.
Şimdi sen İstanbul'da meyhane yok mu? Cami yok mu? Sen meyhane var diye sen sarhoş musun? Allah sana günah yazacak mı? Yok. Cami var ama namaz kılmıyorsun. Sana namaz kıldığın sevabı yazılacak mı? Yazılmayacak. Ha, İstanbul, İstanbul gibisin kafa, tamam mı?
Evet.
Herkes her şekilde bulunabiliyor. Zalim de var, alim de var. Ha, kafanda bu serbest bölge, buradaki kötülüklerle sana günah yazılmadığı gibi sana buradaki iyiliklerle sevap yazılmıyor. Rüyada Kur'an okumayla hatim etmiş olmuyorsun. İlle uyanık alemde okuyacaksın.
Aa,
Anladın mı? Ha, buradan peki ben ne kar var bu kadar anlattım? Kafanıza gelen, düşüncelerinize gelen vehim ve vesvese kaz alacak, bilmem ne yapacak, imansız gideyim, yanaşamıyor kadın, çocuğu atar mıyım, ee, iyi değilim, kendime zarar veririm. Bu serbest bölgenin özelliğidir. Bu böyle olmalı. Zannediyor ki hiç kimse de yok, bende var. Herkeste var kardeş serbest bölge. Ha? Uçak sallanınca.
bu asrın en büyük hastalığı buydu ya.
Serbest bölgeyi bilmemekten.
Serbest bölge. Aynen öyle. Şimdi
Ha, yani böyle bir zannediyor ki her şey benim kontrolümde olacak.
evet.
İstediğimi düşüneceğim, istediğimi hayal edeceğim. Hayır. Her düşünce, her şekil senin isteğinle